Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Survival Games'in ikinci bölümüne hoş geldiniz. Yanımda Kaan var. Hassi tövbe. Ya al işte Nuri GS var ya, benim skinimdi ya o. Ağzını tüküreyim ya.
Kanka yukarı çık.
Adam gitmiş Nuri GS yazmış ismini. Skin'i de o yapmış. Oha, full set çıktım.
Hadi taş kılıcı çıkma taş kılıç sana. Lan vurma.
Aa, özür dilerim.
Gel aşağı in.
Gel gel, sana da set vereceğim.
12 demir.
Gel al al.
Kanka 2 demirim var. Devesiyor kanki. 2 demir var mı? Çubuk.
Ağzını oğlum sana itemleri.
Çubuk ver çubuk. Bir şey yapacağım. Oğlum sen benim setime bakar mısın be?
Ağzını lamalar tüküreceğim. Bana da bir pantolon lazımdı.
Kanka. Oğlum hadi al işte ya.
Adam var.
Oğlum demir ver. Demir kılıç yapacağım.
O çubuk var mı?
Ya tek tek ne var? Sende var mı çubuk?
Var var. Çok güzel var.
Ver ver. Abi iki demir yaptı la. Bak abi koyuyla stick yok.
Dakika bir gol bir, ortada demirle doluyordum.
Ben de. Ne?
Gel hele.
Hop. Arkamda.
Aa, yolu yapmışlar.
Oha.
Ben de buradan giderim. Allah Allah. Hı.
Stick var mı?
Yok.
Abi su olsa ben suyu. Oğlum su olsa tekneyi kıracağım.
An geliyor mu?
Dibindeyim. Aşağı.
Taş kılıç.
Gel.
Ok falan da çıktı. Fısık gibi oldu.
Aşağıdayım. Aşağıdayım.
Bir tane de kılıcım var.
Ya ben burada kaldım ama.
Geldim aşağı.
Ben seni görüyorum bak. Hop hop arkadayım. Çabuk.
Bu yok. <laughs>
Ha, bak. Abi sizin videoyu izledim suda. Ya öldüm. İzledim.
Niye istedin?
Olarak ölmüşsün. Yok annem taksi. Birisi bana vurdu. Çabuk.
Aç kestim.
Aa taş balta oley. Ve kovalı bana lazım. Ama sen baltan ne?
<laughs> Biliyordum bak.
Bildim böyle. Gel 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 şuraya bak gel.
Neredesin?
Aha buraya bak, çok güzel.
Nerede? Abi biliyorum ki ben senden önce gördüm. Dur.
Ben bu burayı biliyordum. MCSG'de eskiden oynardım. Bu map'i. Ama burada ağaçlar vardı. Her taraf yanmıyordu. Bildiğin ananı ettim çocuk etmişler ya. Biz niye buradan geri geldik? Biz orada aşağıda dolu chest vardı.
Biliyor muyum? Ben bilmiyordum. Aa burada lever var. Acaba ne?
Bas artık ya.
Tıkladım ama bir şey yok. Ve ya abi çubuk çıkmıyor. Neden MCSG böylesin ya?
Sana taş kılıcım var. Aa!
Ne oldu?
Yok bir şey.
Gel o zaman yatakların oraya gir. Ne haber, arkandayım. <gasps> Kötü çocuk bana kılıç verdi.
Aha double chest. Nasıl tük?
Adamı kes. Ver ver ver. Ver kanka.
Su var mı ya burada bir yerde ıslatırdım.
Bari zincir kaskı vereydin kanki.
Abi <laughs> ben sana atıyordum.
<laughs>
Lan dörü kos.
Ya koy ya.
Al şu bir tanesi sende dursun.
Adamsın sen bebiş ya.
Neysin sen bebişim? Aynı kız gibi konuştun daha demin.
Evet.
Bir de kızları sevmiyordun.
Koyacağım.
Yayı niye yere attın? Yayın var mıydı ki?
Evet, 3 tane yayın vardı. <laughs>
Aa.
Abi bir de çıktı ya, 5 kişi var. Aa crafting table.
Nuri gelsen ağzına tüküreceğim şimdi, bekle.
Kanka gel gel. Gel sana bir şey atacağım. Ya demir kılıç benim mi olsun senin mi olsun demir kılıç?
Şu anda Nuri gel. Ne?
Demir kılıç senin mi olsun benim mi?
Sen bilin.
Kanka hadi kimin olsun hadi söyle.
Ya sen bilin.
Sen istiyor musun demir kılıcı?
Ben vallahi şu anda Nuri GS'den öcümü alacağım. O benim karakterimdi. Onu ben kullanıyordum. Nerede lan o Şero?
Kanka o zaman yukarı çıkıyoruz. Gel gel.
Adam var, ortadayım.
Kanka lan nasıl ortaya gitti? Ben onu bilmiyorum.
Adam beni hiç görmedi, gitti. Arkasından gideceğim.
Nuri GFS bir de.
Nuri gelse değildim. Nuri gelse olsa ananı ettim çocuklardım dalardım. Ama yanımdan adam geçti.
Yemin et lan.
Yemin ederim dilimden geçti, hiç vurmadım. Can da adamın arkasındayım.
Ama ben şu an sana doğru gelmeye çalışıyorum. Ortaya doğru gelmeye. Adam, ben de adam buldum. İkilik. Aa kanka. Sıkıştırdık.
Ananı özür dilerim.
Bu sefer de ben la.
Ben yanıyorum.
Kanka gördün mü nasıl plan oldu ama değil mi?
<laughs> İstemeyerek Teğmen'le karşılaşmak.
Kanka burada. Aynen aynen.
Böyle sim karşılaşması yoktur.
Aynen abi. Adamı sıkıştırdık bir yandan da. Kanka demir kafalığı bana verseydin ya.
Gel gel ortaya gidelim. Adam var, adam var, Nuri Gelse mi? Nuri Gelse gel buraya o karın. Öldürürüm, ben öldüreceğim. Bana vurma.
Ya.
Oh, Nuri Gelse.
Geberdi ya.
Ağzına tükürürüm ben o Nuri Gelse'nin.
Kanka var mı? Kanka kaç tane altın elma var biliyor musun?
Aa, adam tek kaldı. Volkan TV PvP diye birim.
Kanka bari adam.
Bırakayım, hangi mal yaktı?
Bilmiyorum. Kanka senin oltan var mı?
Yok.
Kanka ikimiz kalmış. Neyin kafası?
Hayır, üç kişiyiz.
Bak kanka.
Tamam, Volkan PvP var bende. Videoda görürsün.
Kanka tabelaya bakma bak. Şu yanda tabela var. Orada playing 1 o izliyor kanki. Yapacağız yani.
Hayır, dikmeçte. Dikmeçte kapışırım ben.
Zaten. Altın elmaları yiyeceğiz. Onları kapatacağız.
Ah!
Demirim vardı ya. Sana yazık oldu.
Senin şeyin var mı?
Ne?
Demir.
Dedim ya az önce demirim var. Çubuk da var.
Demirin var mı şimdi?
Var var.
Ver.
Demir.
Az.
Oha neredeydi lan? Kanka.
Orada da crafting table var mı?
Oha. Kanka demir gitti. <laughs> Okum yok ama benim. Abi silindi la. Kanka demir silindi.
Orada. Kanka gel al şunu. Olta var mı bana?
Bir tane var benim.
Ya oğlum ya. Neyse.
Hadi kapacak neyse.
Dur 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 dur. Şimdi değil. Geç yerine al bakayım.
Geçtim. Bekle kanka altını.
Bir dakika, inventory'ne al. Demir duruyor mu?
Evet.
Ver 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 ver.
Gel gel ortaya gel. Ortanın şeyini.
Ya aramayın ya.
Çubuğun var mı?
Var.
Ha benim var.
Hı, şimdi kapışabiliriz.
Hayır.
Hadi başlıyoruz.
3 2 1.
Direkt ok attım, okum da işlemedim. O oklar. Beleş oklar.
Gel lan. Oo, oh, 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 hey, hey, hey.
Ya hack ya. Ya bir kere hack sen ya. Ya hack abi, hacksin ya.
Abi şey çekiyor lan ne ki?
Kır araç ya, kır araç ya. Kaç kere vurduk sana.
O adamı.
Kaç kere vurduk ya.
<laughs>
Neyse, bu kadar hayır.
Neyse arkadaşlar, bir dahaki videoya görüşmek üzere.
Adam kanka ama ilk kez bu kadar MCSG'de video çıkardık ha.
Hoşça kalın.